Herkese merhabalar. Paylaştığımız tüm kataloglar resmi katalogtur. Şok Market aktüel ürünlerini hep beraber inceleyelim. Mis'in tam yağlı beyaz peyniri yüz elli beş lira. Mis yarım yağlı taze peynir dört yüz elli gramı seksen dokuz lira. Mis'in süt laktozsuz bir litresi on dokuz lira doksan kuruş. Mis tereyağı beş yüz gram yüz altmış beş lira. Tek süt kaşkaval peyniri altı yüz gramı yüz altmış dokuz lira. Aytaç Beşler Lezzetim Namet markalar çatal sucuklar yüz doksan dokuz lira. Lia'nın salamura yağlı siyah zeytini bir kilogramı yüz elli dokuz lira. Anadolu Mutfağı nohut bir kilogramı kırk yedi lira elli kuruş. Anadolu Mutfağı aşurelik buğdaylar bir kilogram yirmi iki lira doksan kuruş. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinci iki buçuk kilogram yüz yirmi beş lira. Anadolu Mutfağı kuru fasulyesi bir kilogramı elli iki lira doksan kuruş. Taşkale'nin tahin helvası sade ve kakao çeşitleri kırk dokuz lira doksan kuruş. Çikolatalı mısır gevreği yüz on dokuz lira. Head and Shoulder'ın şampuanları yüz kırk dokuz lira. Gliss'in Full Hair Wonder saç bakım maskesi yüz doksan beş lira. Gliss'in şampuanları seksen dokuz lira. Gliss'in Full Hair sıvı saç kremleri yüz yirmi beş lira. Gliss'in Full Hair saç bakım serumu yüz yirmi beş lira. Bobbi'nin duş yağı çeşitleri kırk dokuz lira. Molped'in Persoft gece on altılı normal yirmi dörtlü altmış dokuz lira. Molped'in ince günlük petleri otuzlu otuz bir lira doksan beş kuruş. Bingo'nun soft yumuşatıcı çeşitleri yüz yirmi dokuz lira olacak. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Cif sprey ultra hız banyo ve mutfaklar için altmış dokuz lira. Adam marka tıraş köpüğü kırk bir lira elli kuruş. Adam marka tıraş bıçağı çift bıçaklı onlu altmış iki lira doksan kuruş. Tıraş bıçağı üç bıçaklı altılı yüz on dört lira. mister Oxy'nin yüzey temizlik havlusu beyaz sabunlu yüzlü elli dokuz lira doksan kuruş. mister Oxy'nin limon kokulu sıvı bulaşık deterjanı otuz dokuz lira doksan kuruş. Cif'in tüm yüzeyler jeli altmış dokuz lira. Lip oil çeşitleri kırk beş lira. Maybelline maskara Garnier yüz iki yüz altmış dokuz lira. Bir marka sabunlu banyo lifleri yirmi beş lira. Sleepy'nin kilot bez çeşitleri iki yüz seksen dokuz lira.
Kasa arkası indirimleri yirmi beş T L üzeri alışverişlerinizle Mis'in tam yağlı beyaz peynirleri Torku Banadalar doksan lira. Lipton Altın Harman demlik poşet çay yüzlü doksan lira. Enerji içecekleri dörtlü seksen lira. Hacı Şakir Hamam Keyfi kalıp sabunları dörtlü doksan dokuz lira olacak. Vatan'ın haşlanmış kuru fasulyesi yirmi yedi lira doksan kuruş. Vatan haşlanmış nohutu sekiz yüz gramı yirmi yedi lira doksan kuruş. Amigo'nun kuru ceviz içi yüz otuz beş lira. Amigo'nun badem içi çiğ bademi yetmiş beş lira. Amigo marka kuru incir iki yüz elli gramı doksan dokuz lira doksan kuruş. Amigo'nun kuru üzümü beş yüz gramı seksen dokuz lira. Amigo'nun meyve miksi iki yüz elli gramı elli beş lira. Kıyılmış fındıklar yüz gramı kırk dokuz lira doksan kuruş. Fındık içleri yüz elli gramı seksen dört lira elli kuruş. Anadolu Mutfağı'nın Hindistan cevizi elli gramı on dokuz lira doksan kuruş. Dolmalık fıstıklar altmış dokuz lira doksan kuruş. Karanfiller yirmi bir lira doksan kuruş. Kuş üzümleri yirmi dokuz lira doksan kuruş. Anadolu Mutfağı'nın tarçını yirmi lira doksan kuruş. Piyale'nin aşuresi iki yüz yirmi beş gramı kırk dört lira doksan kuruş. Mixmay klasik böğürtlen ve çilekli on altı lira doksan kuruş. Bizim Vatan elma sirkesi yedi yüz elli miligramı yirmi iki lira doksan kuruş. Uno'nun Anadolu Tantır lavaşları altılı kırk üç lira doksan kuruş. Aktürk marka vanilyalı gofretler otuz dört lira elli kuruş. Layla Oylom şekilli şekerler yedi lira elli kuruş. Kent'in karamelli sosları, çikolatalı sosları kırk dokuz lira doksan kuruş. Köreli bardak noodle'lar on yedi lira doksan beş kuruş. Nescafe'nin orijinal çikolatalı soğuk kahve çeşitleri elli dokuz lira doksan kuruş. Fanta portakal armut mangolu içecekler bir litresi otuz iki lira elli kuruş. Nescafe'ler yüz gramları yetmiş dokuz lira. Coca-Cola'lar üç litresi yetmiş lira. Missing Gold meyve sepeti üç çikolatalı dondurmaları yüz on beş lira. Magnum mini çeşitleri yüz doksan dokuz lira olacak. Saros plastik kaşıklar onlu on iki lira doksan beş kuruş. Alüminyum kaseler onlu yirmi beş lira.
Sahil marka kapaklı kaseler otuz iki lira elli kuruş, renk seçenekleri mevcut. Akdeniz marka aşure tenceresi otuz santim bin doksan dokuz lira. Ne alırsan yetmiş beş lira. Kareli Karadeniz filiz çay yetmiş beş lira. Colgate'in diş fırçası üçlü yetmiş beş lira. Signal beyazlık diş macunları yetmiş beş lira. Dove marka sıvı sabunlar dört yüz elli miligram yetmiş beş lira. Arkonem krem çeşitleri yetmiş beş lira. Duru'nun geleneksel sabunları beşli yetmiş beş lira. Lip glosslar yetmiş beş lira. Nivea'nın göz makyaj temizleyicileri yetmiş beş lira. Sophie marka pamuk tuvalet kağıdı on ikili yetmiş beş lira. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Omo'nun toz deterjanı yetmiş beş lira. Cif'in Ultra anında etki kir ve yağ çözücüleri yetmiş beş lira. Saroz'un çöp poşeti onlu yetmiş beş lira. Mintax'ın pudralı eldivenleri içinde elli adet yetmiş beş lira. Üçlü el havluları pamuklu yetmiş beş lira. Ace'nin köpük çamaşır suyu genel amaçlı spreyleri yetmiş beş lira. Arkalıklı sandalye minderleri gelecek yetmiş beş lira. Babyland'ın Sensitive çamaşır yumuşatıcıları yetmiş beş lira. Rinso'nun sıvı deterjanları yetmiş beş lira. Sleepy yüzey temizlik havluları yüzlü yetmiş beş lira. Ayak havluları gelecek yetmiş beş lira. Can Baby bebe yağları yetmiş beş lira. Duru'nun limon kolonyaları yetmiş beş lira. Colgate üçlü etki ağız bakım suları beş yüz miligramı yetmiş beş lira. Orkid gece on ikili artı altılı yetmiş beş lira. Hop marka saç boya çeşitleri yetmiş beş lira. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.